Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar ben şunu merak ediyorum. Her diğer YouTuber'larda bir ay, bir buçuk ay içerisinde on beş bin abone oluyor. Ama ben bu on bir ay mı yedi ay mı ne fazla çektim. Ama siz hala ben öyle yapmadınız. Yani arkadaşlar ben yakında bu YouTube kanalını kapatabilirim. Bu videoya yüz like gelirse ve e, like abonemiz de otuz olursa çok sevinirim ve kanalımı da kapatmayabilirim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tanıtın kapatmasını istemiyorsanız tanıdığınız her kişiye söyleyin. Ben size bunu söylemek istiyorum şu anda. Yani başka bir diyeceğim bir şey yok. Çünkü artık ne bu ne yapsam da bulamıyorum. Ne etsem de bulamıyorum artık yani. Yorum yazmıyorsunuz ne istediğinize. Like atmıyorsunuz. Anlamıyorum yani, ben bulamıyorum. Yani YouTube kanalımı kapatma ihtimalim olabilir arkadaşlar. Bu videoyu artık çekeceğim. Bayağıdır video atmıyordum. Artık en azından oynayalım. otuz abone de olur, yüz like de olabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. İkisinden biri gel gelirse zaten kapatmayacağım kanalı. Ben sevmediğinizi anladım beni. Ben sevmediğinizi anladım. O yüzden YouTube kanalı çekmeyi bırakacağım. Yani. Çünkü hiç like gelmiyor, abone gelmiyor. Bu arada arkadaşlar oyun burada gitti. Şöyle Dynamike seçeyim ben de. Ya sevmediğinizi anladım. O yüzden YouTube kanalımı bırakacağım. Sevseydiniz like atardınız, abone ol yapardınız, abone olurdunuz. Değil mi? Mesela durun bakalım arkadaşlar. Göstereyim kanalımın gücünü. Hangi videoma otuz like'tan fazlası geldi. Ay. Çekiyorum. Bu arada arkadaşlar e, ben at kafası gibi artık yani biri bana yardım ederse şey yapabilirim. Roblox çekmeye başlayabilirim. Haberiniz olsun. Neden mi? E, çünkü bunda artık bir şey bulamıyorum. Anlamında. Bakayım kaç like'ımız. Arkadaşlar takipte kalın. Yakında veya birazdan kutu açılımı gelebilir. Ve like açtım. Like atıp abone atarsanız çok sevinirim. Amacım yüz abone. Alt yazılar. Şuradan. Bakalım. Bakın. Gördünüz mü?
Aşağı doğru. Elim doğru, gördüğünüz gibi hiçbir tane bile şeyim yok. Abonem kaç? Onu ben de bilmiyorum. Bakalım. Ama yüzde yüz on dört abone var. on dört kişi beğenmiş. on kim olduğunu bilmiyorum ama çok sevindim. on altıda lazım. Yani arkadaşlar sevmediğinizi anladım. Yakında bırakırım herhalde. Bilmiyorum yani. Çok yayılmadı. Ben de bırakmayı düşünüyorum. Yani ne yapalım başka? Siz sevmezsiniz. Ben de bırakacağım arkadaşlar. Neyse, bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, üzere olmayacak. Çünkü siz yüz like da atmayacaksınız. Ben sizi biliyorum ama kurtar, kurtarmak istiyorsanız kanalımı, yani ben video çekmeyeceğim. Arada çekerim herhalde bir yılda bir. Ee, otuz abone veya ay otuz abone olmam lazım veya yüz like gelmesi lazım bu video. Hadi bay bay.